Kripto Gündem'den merhaba. Her gün olduğu gibi bugün de sizlerle birlikteyiz. Hazırsanız yurt içinde ve yurt dışında gelişen piyasa haberleri ile ilgili derlediğimiz notlarımızı paylaşmaya başlıyoruz. Küresel finans piyasalarında geçtiğimiz hafta boyunca yaşanan gelişmeler, kripto para piyasaları da dahil olmak üzere birçok varlık sınıfında yön arayışının sürdüğünü ortaya koymuştur. Haftalık kapanış, piyasa katılımcılarının kararsızlığına ve risk iştahındaki sınırlı yükselişe işaret ederken, makroekonomik koşullarda gözlemlenen iyileşme, haftanın ikinci yarısında piyasalarda toparlanma eğilimini beraberinde getirmiştir. Haftalık kripto performansı, yatay başlangıç, güçlü kapanış. Haftaya zayıf fiyat hareketleri ile girilmiş ve özellikle hisse senetleri ile korelasyon içinde olan kripto varlıklar, yatırımcıların temkinli duruşları sebebiyle yavaş bir şekilde değer kazanmıştır. Ancak hafta ortasından itibaren özellikle ABD Merkez Bankası toplantısı sonrası verilen güvercin mesajların etkisiyle kripto piyasalarında güçlü bir yukarı yönlü fiyat hareketi gözlenmiştir. Buna göre toplam kripto piyasa değeri önceki haftaki 2 milyar 739 trilyon seviyesinden %4,49'luk bir artışla 2 milyar 862 trilyona yükseltilmiştir. Bitcoin haftayı %3,82 artışla kapatırken Ethereum daha iyi bir performans sergileyerek %6,44 oranında değer kazanmıştır. Bu gelişme Ethereum'un kullanım alanlarındaki genişleme ve yaklaşan güncellemelerle doğrudan ilişkilendirilmiştir. Altcoin'lerde yenilenen ilgi. Altcoin piyasası Bitcoin'in yükselişine kıyasla daha güçlü bir şekilde performans göstermiştir. Özellikle DeFi projeleri, RWA tokenları ve meme coin'ler arasında önemli sıçramalar yaşanmıştır. Haftanın öne çıkan varlıkları arasında Layer Zero, Fraxshare, PENDLE, Fartcoin, SPX 6900, 100 ve Pilium görülmekte. PancakeSwap gibi yüksek volatiliteye sahip altcoin'ler yatırımcı ilgisinin merkezi haline gelmiştir. Bu projelerin ortak noktası ya güçlü topluluk temelli gelişim göstermeleri ya da merkeziyetsiz finans dünyasında karşılık bulacak kullanım senaryoları sunmaları olmuştur. Bitcoin hakimiyeti düşüşte. Piyasadaki bu altcoin canlanması Bitcoin hakimiyet oranında düşüşe yol açmıştır. Haftalık bazda Bitcoin dominansı %0.4'lük düşüşte %61.43 seviyesine gerilemiştir. Bu durum, piyasa katılımcılarının tekrar yüksek riskli varlıklara yönelmeye başladığını ve altcoin sepetlerine yeniden pozisyon açtığını ortaya koymuştur. Fonlama oranları ve tasfiyeler.
Hafta boyunca fonlama oranları çoğunlukla düşük pozitif seviyelerde sabit kalmıştır. Bu da piyasanın net bir yön belirleyemediğini, yatırımcıların ise kaldıraçlı pozisyonlarda temkinli davrandıklarını göstermektedir. Bazı altcoin kontratlarında negatif fonlama oranları devam etmekte olup, bu durum short pozisyonların daha yoğun olduğu alanlara dikkat çekmektedir. Buna rağmen tasfiye hacimleri genel olarak sessiz kalmış ancak FOMC açıklamaları sonrası kısa pozisyonların artmasıyla birlikte toplamda 259 milyon dolar değerinde short tasfiyesi yaşanmıştır. Günlük tasfiyeler genel olarak 250 milyon doların üzerinde seyrederken bu durum yatırımcıların kaldıraçlı işlemlerde daha dikkatli olduklarını işaret etmektedir. Kurumsal gelişmeler, MicroStrategy ve yeni stratejik adımlar. MicroStrategy'nin yeni oluşumu olan Saylor Strategy, temettü getirisi sağlayacak olan STRF isimli 5 milyon adetlik sürekli tercihli hisse senedini duyurmuştur. Bu stratejiyle şirketin hem kurumsal yatırımcılara alternatif bir gelir modeli sunması hem de BTC yatırım stratejisini çeşitlendirmesi hedeflenmektedir. Ayrıca MicroStrategy tarafından haftalık alımda 130 Bitcoin 10 milyon 700 bin Amerikan doları karşılığında satın alınmıştır. Bu işlem birim başına 82.981 dolar maliyetle gerçekleşmiş ve şirketin ortalama maliyetini yukarıya taşımıştır. Bu, düşük hacimli ama stratejik önemde bir alım olarak değerlendirilmektedir. ETF gelişmeleri. Solana'da bir ilk. Volatility Shares LLC tarafından duyurulan Solana odaklı ETF'ler ABD'de piyasaya sürülen ilk örnekler olmuştur. Bu ETF'ler daha önce Bitcoin için sunulan BITX ve BITO gibi türev ürünlere benzer yapıdadır. Bu gelişme, kurumsal yatırımcıların Solana gibi alternatif zincirlere erişimini kolaylaştıracağı ve Solana ekosistemine olan ilgiyi artıracağı için son derece önemli olarak değerlendirilmiştir. Geleneksel piyasalarla korelasyon güçlendi. Geçtiğimiz hafta kripto para piyasalarının geleneksel varlıklarla korelasyonu daha da belirginleşmiştir. ABD Merkez Bankası'nın FOMC faiz oranlarını sabit tutması ve daha güvercin bir duruş sergilemesi yalnızca kripto piyasalarında değil, aynı zamanda hisse senedi endekslerinde de pozitif fiyatlamaya neden olmuştur. S&P 500 haftayı %1.66 yükselişle kapatırken Nasdaq %1,15 oranında değer kazanmıştır. Bu paralel hareketlilik, kripto varlıkların geleneksel piyasa tepkilerine duyarlılığının sürdüğünü ve büyük yatırımcıların karar alma süreçlerinde makroekonomik verileri ön planda tuttuklarını göstermektedir. Gelecek öngörüleri. Dalgalar sakinleşiyor mu?
Piyasadaki mevcut dinamikler göz önüne alındığında kısa vadede volatilitenin devam etmesi muhtemel görünmektedir. Ancak FOMC toplantılarından çıkan güvercin sinyaller piyasa katılımcılarının önümüzdeki birkaç hafta içinde daha fazla risk alma eğilimi sergilemelerine neden olabilir. Bu süreçte altcoin'lerde yeni rally ihtimali güçlenmektedir. DeFi ve RWA projelerine yönelik kurumsal ilgide artış beklenmektedir. Ethereum fiyat performansı yaklaşan güncellemelerle birlikte Bitcoin'e kıyasla daha iyi bir seyir izleyebilir. Özellikle halving'e yaklaşılmasıyla birlikte Bitcoin'e olan ilgi ikinci çeyrekte daha da artabilir. Ancak bu yükselişin sürdürülebilirliği büyük ölçüde makro veriler, dolar endeksi, DXY ve tahvil faizlerindeki gelişmelere bağlı olacaktır. Genel değerlendirme. Geçtiğimiz hafta kripto piyasalarında temkinli bir iyimserliğin hakim olduğu, makroekonomik gelişmelerin fiyatlamalarda belirleyici rol üstlendiği bir dönem olarak kayıtlara geçmiştir. Bitcoin ve Ethereum istikrarlı yükselişleriyle piyasa güvenini desteklerken altcoin piyasasında yeniden canlanan ilgi risk iştahının toparlanmakta olduğunu göstermiştir. Kurumsal tarafta MicroStrategy'nin alımları ve Solana ETF'leri gibi gelişmeler, kurumsal yatırımcıların kriptoya olan ilgisinin sürdüğünü teyit etmiştir. Piyasa katılımcılarının daha cesur adımlar atabilmesi için önümüzdeki süreçte belirsizliğin azalması ve net yön sinyallerinin ortaya çıkması beklenmektedir. Gelecek öngörüsü olarak ikinci çeyreğin başlarında altcoin'lerde daha güçlü kırılmalar, Ethereum'un Bitcoin karşısında güç kazanması ve ETF haberleriyle birlikte Solana'nın değerlenmesi ön planda olacaktır. Bugünkü kripto gündem yayınımızın sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle güzel bir gün diliyoruz.